Dnzhoca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün güneş ve ay tutulmaları ile ilgili soru çözümü yapıyoruz arkadaşlar. Bu çalışma kağıdına, çözdüğüm çalışma kağıdına açıklama bölümüne link bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oradan tıklayarak indirebilirsiniz. Dijital ortamda çözebilirsiniz. Çıktısını alıp çözebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Aynı zamanda güneş ve ay tutulmaları konu anlatımını izlemediyseniz yukarıya link bırakıyorum. Bu linke tıklayarak ilk önce güneş ve ay tutulmalarını izleyip ondan sonra bu çalışma kağıdını da çözebilirsiniz arkadaşlar. O zaman çok da zaman kaybetmeden hadi başlayalım. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki tutulmalarla ilgili iki ayrı görsel verilmiş. Görsellere göre sorulan soruları cevaplayınız demiş. Şimdi ilk önce bu şekil hangi tutulma? Güneş tutulması mı, ay tutulması mı? Ayın dünya ve güneş ortasında olduğu tutulma hangi tutulmaydı değerli arkadaşlar? Güneş tutulmasıydı. Güneş tutulması neydi? Ay, dünya ve güneş 3 boyutlu olarak aynı düzlem üzerinde, aynı doğrultu üzerinde bulunduğunda tutulma gerçekleşiyordu. Güneş ışınları gündüz vakti bir süre görülemiyordu ve dünyanın belli bir bölgesinden izlenebiliyordu. Bu olay ne tutulmasıymış? Güneş tutulmasıymış. O yüzden birinci ifadem kesinlikle doğru. İkinci ifadem doğru değil. 3'e geldim. Ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Dünya ile güneş arasında ay bulunuyorsa zaten yeni ay evresi gerçekleşiyordur. O yüzden üçüncü ifadem de doğru olacak. 4'e geldim. Ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Bu değil, ayın yeni ay evresinde gerçekleşiyor. 5'e geldim. Parçalı veya tam tutulma gerçekleşebilir. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Parçalı güneş tutulması vardı. Tam güneş tutulması vardı. Hatta halkalı güneş tutulması da vardı arkadaşlar. Bunların isimlerini bilseniz yeterliydi ama güneş ve ay tutulmasında bunlardan bahsetmiştim. Videoda bunlardan bahsetmiştim. 6'ya geldim. Bu olay dünyanın her yerinde aynı şekilde gözlemlenir. Değerli arkadaşlar, bu olay dünyanın her yerinde aynı şekilde gözlemlenmez. Belirli bölgelerde gözlemlenebilir. Mesela 2006'da Türkiye'de tam güneş tutulması gözlemlenmişti. Ama dünyanın her yerinde gözlemlenmemişti arkadaşlar. O yüzden dünyanın her yerinde değil, belirli bölgelerinde gözlemlenebilir. Geldik 7'ye. Bu olay her ay gerçekleşir. Kesinlikle yanlış arkadaşlar. Bu olay her ay gerçekleşmiyor veya işte bu olayın gerçekleşmesi için, bir bölgede gözlemlenmesi için 60, 70 yıl, 100 yıl geçmesi gerekebiliyordu arkadaşlar. Hatta şundan bahsetmiştik. 2006'da Türkiye tam güneş tutulmasını yaşamıştı. Bundan sonraki tam güneş tutulması, Türkiye'den gözlemlenebilecek tam güneş tutulması 2060 yıllarında gözlemlenebilecekti. O yüzden her ay gerçekleşir ifadesi yanlış. 8'e geldim. Bu olay gerçekleşirken Güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olmalıdır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Tutulmanın gerçekleşebilmesi için aynı doğrultu ifadesini görmen gerekiyor. Bunlar 3 boyutlu olarak aynı doğrultuda olmazsa güneş tutulması gerçekleşmez. 9'a geldim. Gündüz gözlemlenebilir. Kısa bir zaman aralığında gerçekleşir. Kesinlikle doğru. Güneş tutulması en fazla 4-5 dakika gözlemlenebiliyordu ve gündüz gözlemleniyordu. Bunu unutmuyorsun. 10. Bu olay sırasında ay güneşe dünyadan daha yakındır. Ay'a baktığınız zaman evet kesinlikle güneşe dünyadan daha yakın ve dünya ile güneş arasına girmiştir arkadaşlar. O yüzden onu da doğru kabul edebilirim. 11'e geldim. Yılda yaklaşık olarak 2 ile 5 kez gerçekleşebilir. 2 ile 5 kez gerçekleşebilir. En fazla 2 veya 3 gerçekleşebilir arkadaşlar. Ama dünyanın farklı farklı yerlerinde gözlemlenebilir. Aynı yerinde gözlemlenmez güneş tutulması. O yüzden bu ifadem de doğru. 12'ye geldim. Dünya üzerine güneşin gölgesi düşer. Dünya üzerine güneşin değil, ayın gölgesi düşer arkadaşlar. Çünkü güneşle dünya arasına ay giriyor. Güneş tutulmasını yaşayan yer güneşten bir süre ışık alamıyor. Yani ayın gölgesi altına girmiş oluyor. O yüzden bu ifadem yanlıştır arkadaşlar. Güneşin gölgesi değil, ayın gölgesi düşer olmalı. 13'e geldim. Filtreli gözlükle izlenmelidir. Kesinlikle arkadaşlar. Güneşe zaten çıplak gözle bakmak zararlı. Güneş tutulmasını da çıplak gözle izlemek yine zararlı arkadaşlar. Güneşten gelen ultraviyole A, ultraviyole B ışınları bizim gözlerimize zarar verebilir. Bu yüzden filtreli gözlükler, filtreli teleskoplar kullanılarak gözlemlenmelidir diyebiliriz. Geldim diğer soruma. Yukarıdaki görsele göre doğru olan ifadeleri işaretleyin demiş. Şimdi bu tutulma ne tutulması arkadaşlar? Dünya ay ile güneş arasına girmiş. Bu tutulma ay tutulmasıdır. Burada dünyanın gölgesi kimin üzerine düşüyor? Ayın üzerine düşüyor ve ay dünyadan belirli bir süre gözlemlenemiyor. Yaklaşık 1-2 saat olabilir, 2 saatten fazla olabilir. Gözlemlenemiyor ve gece gözlemlenen bir tutulma bu. Bakalım sorulara. Güneş tutulmasıdır demiş. Hayır arkadaşlar, ay tutulmasıdır demiştik zaten. 3'e geldik. Ayın yeni ay evresinde gerçekleşir. Ayın yeni ay evresinde değil, ayın dolunay evresinde gerçekleşir. Çünkü güneş, dünya, ay bu konumdayken 5. sınıfta da öğrenmiştik. Ay dolunay evresindedir. Ama bunlar doğrusal olarak, düzlemsel olarak aynı doğrultuda olduğu için ay bir süre güneşten ışık alamıyor ve karanlık oluyor arkadaşlar. 5'e geldim. Parçalı veya tam tutulma gerçekleşebilir. Yine bu ifade de doğru. Parçalı tutulma yani tam olmayan ay tutulması gerçekleşebilir veya tam ay tutulması gerçekleşebilir. Tam ay tutulması da kanlı ay tutulması olarak biliniyor arkadaşlar. Bu da ışığın kırılması sebebiyle oluşuyordu. Yine konu anlatımında bundan bahsetmiştim.
6'ya geldim. Bu olay dünyanın her yerinde aynı şekilde gözlemlenir. Yine dünyanın her yerinde aynı şekilde gözlemlenmiyor arkadaşlar. Dünyanın belirli yerlerinde gözlemlenebiliyor. Bunu da unutmuyorsunuz. 7'ye geldim. Bu olay her ay gerçekleşmez demiş. Kesinlikle doğru. Bu olay bir bölgede her ay gözlemlenmez. Aynı zamanda bir bölgede de ay tutulmasının gözlemlenebilmesi için yine yıllar geçmesi gerekiyor olabilir. 8'e geldim. Bu olay gerçekleşirken güneş, dünya ve ay aynı doğrultuda olmalıdır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Tutulmaların yaşanabilmesi için bu aynı doğrultuda olmalıdır ifadesi bizim için çok önemli anahtar kavram arkadaşlar. 9'a geldim. Dünyanın geceyi yaşayan bölümünde gözlemlenebilir demiş. Kesinlikle doğru olacak arkadaşlar. Ay tutulması gece gözlemlenebilecek bir olaydır. 10'a geldim. Bu olay sırasında dünya güneşe aydan daha yakındır. Dünya güneşe aydan daha yakın arkadaşlar. Çünkü ay ile güneş arasına kim girmiş? Dünya girmiş. Şekilde de görüyorsunuz. Dünya güneşe daha yakındır. 11'e geldim. Yılda yaklaşık olarak iki kez gerçekleşebilir. Doğru arkadaşlar. Hatta 2'den fazla da gerçekleşebilir. Bunu da doğru kabul edebiliriz. 12'ye geldim. Dünya üzerine güneşin gölgesi düşer. Yanlış arkadaşlar. Ay üzerine dünyanın gölgesi düşer. Bu yüzden ay tutulması gerçekleşir. Bunu da unutmuyorsun. Bak yeniden söylüyorum. Ay üzerine dünyanın gölgesi düşer. Çünkü şekle bak. Dünya ay ile güneş arasında ışığı veren kim? Işığı veren güneş. Dünya daha büyük olduğu için ayı kapatıyor. Ayı kapattığı için dünyanın gölgesi nereye düşüyor? Ayın üstüne düşüyor ve ay bir süre gözlemlenemiyor dünyadan. 13'e geldim. Filtreli gözlükle izlenmelidir. Ay tutulmasının filtreli gözlükle izlenmesine gerek yoktur arkadaşlar. Bu yüzden bu ifadeyi alamam. 14'e geldim. Ayın hangi evrede olduğu fark etmez. Ayın hangi evrede olduğu fark etmez ifadesi yanlıştır. Ayın dolunay evresinde gerçekleşebilir. Bunu da unutmuyorsun. Bakın şunu hatırlatayım. Güneş tutulması ayın yeni ay evresinde gerçekleşebilir. Ay tutulması ayın dolunay evresinde gerçekleşebilir. Bunları unutma. 15'e geldim. Ay dünyanın gölgesinde kalır. Ay dünyanın gölgesinde kalır. Benim aradığım ifade kesinlikle doğru. Daha demin de bahsetmiştim arkadaşlar. Geldik şimdi ikinci sorumuza. Aşağıda güneş ve ay tutulmasına ait özellikler verilmiştir. Bu özelliklerden ortak olanları işaretleyiniz demiş. Şimdi belirli sürede gerçekleşen doğa olayıdır diyor. Belirli sürede gerçekleşiyor mu ikisi de? Kesinlikle doğru. İkisi de her ay gerçekleşmiyor ve belirli sürelerde gerçekleşiyor. İki, ışığın doğrusal yolla yayıldığını kanıtlar. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Çünkü gölge oluşumu gerçekleşiyorsa ışığın doğrusal yolla yayıldığının kanıtıdır bu da.
3'e geldim. Gerçekleşmesi için dünya, güneş ve ayın aynı doğrultuda olması gerekir. 3 de doğru arkadaşlar. Tutulmanın gerçekleşebilmesi için bu üçünün aynı doğrultuda olması gerekiyor. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşer. Her ikisinde de bu yaşanmıyordu. Bu ay tutulmasında yaşanıyordu. O yüzden bunu ortak alamam. 5'e geldim. Ayın gölgesi dünya üzerine düşer. Bu da güneş tutulmasında yaşanıyordu. O yüzden ortak değil, bunu da alamıyorum. 6'ya geldim. Ay veya dünya güneşten gelen ışığı engeller. Kesinlikle doğru. Unutmayın arkadaşlar, güneş tutulmasında ay bu ışığı engelliyordu. Ay tutulmasında ise dünya bu ışığı engelliyordu arkadaşlar. 7'ye geldim. İzlenirken koruyucu ekipmana ihtiyaç duyulur. Güneş tutulmasını izlerken koruyucu ekipmana ihtiyaç duyulur. Ama ay tutulmasını izlerken koruyucu ekipmana gerek yoktur arkadaşlar. Bunu da unutmuyorsunuz. O yüzden almıyorum. 8'e geldim. Parçalı veya tam tutulma gerçekleşebilir. İkisi için de doğrudur arkadaşlar. Parçalı tutulma veya tam tutulma gerçekleşiyordu. Yine bundan bahsettim yukarıda. 9'a geldim. Ayın dünya etrafında, dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi sonucu oluşur. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Bu dolanma hareketleri sebebiyle ay, dünya ve güneşin konumları değişiyor ve bunlar 3 boyutlu olarak aynı doğrultuya geldiklerinde tutulma gerçekleşiyor arkadaşlar. O yüzden bu ifadem de ortak. 10'a geldim. Belirli aralıklarla gerçekleşir demiş. Bu da kesinlikle doğru arkadaşlar. Her ay periyodik olarak gözlemlenmez. Bu yüzden belirli aralıklarla gerçekleşir ifadem de doğru olacak. Şimdi bir modelleme verilmiş, güneş ve ay tutulması modellenmek üzere. El feneri, tenis topu ve futbol topu aşağıdaki gibi konumlandırılmıştır. Yapılan modellemeye göre doğru olan ifadelerin başındaki kutucuğu işaretleyiniz diyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar tenis topu burada neyi ifade edecek bize? Ayı ifade edecek. Niye? Futbol topundan daha küçük. El feneri neyi ifade edecek bize? Güneşi ifade edecek. Çünkü ışık kaynağı. Futbol topu da dünyayı temsil edecek. Tamam, çok güzel. El feneri güneşi temsil etmektedir. Kesinlikle doğru olacak. Çünkü ışık veriyor. Güneş de ısı ve ışık kaynağımızdı. 2'ye geldim. Tenis topu ayı temsil etmektedir. Bu da kesinlikle doğru. Büyüklük bakımından en küçük olduğu için tenis topu ayı temsil edebilir. Futbol topu dünyayı temsil etmektedir. Bu da kesinlikle doğru olacak. Büyüklük bakımından tenis topundan daha büyük olduğu için buna da dünya diyebiliriz. Tenis topu ile el feneri yer değiştirirse ay tutulması modellenebilir. Şimdi arkadaşlar tenis topuyla el feneri yer değiştirirse, yani tenis topu buraya gelirse, el feneri de buraya gelirse, hatta şunları sileyim. Tenis topu el fenerinin yerine geldi. El feneri de buraya geldi. İşte şöyle bir el feneri çizdik. Çok güzel çizmedik ama neyse artık. Şimdi arkadaşlar bu neyi temsil eder bana?
Dünya ile yani futbol topu ile el feneri arasında ne girmiş? Tenis topu girmiş. Yani ay girmiş. Şimdi dünya ile güneş arasına ay girerse bu hangi tutulma oluyordu arkadaşlar? Güneş tutulması oluyordu. Ay tutulması değil. Futbol topu ile tenis topu yer değiştirirse demiş şimdi. Silelim bunları. Futbol topu ile tenis topu yer değiştirirse güneş tutulması modellenebilir. Futbol topuyla tenis topunu yer değiştirirsek arkadaşlar hiçbir şey gözlemlenemez aslında. Çünkü böyle bir şekil yoktur. Böyle bir şekil olmaz arkadaşlar. Neden? Biz tenis topuna ay dedik değil mi? Futbol topuna ne dedik? Dünya dedik. Bakın arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Hiçbir zaman ay ile dünya arasına güneş giremez. Neden giremez? Çünkü ay ile dünya arasındaki mesafe hem çok azdır hem de ay yani tenis topu her zaman neyin etrafında dolanacak? Futbol topunun etrafında dolanacaktır. Bu yüzden ne olabilir? Şu gerçekleşebilir. Tenis topu ya futbol topunun arkasına geçebilir şuraya ya da tenis topu nereye geçebilir? El feneri ile futbol topunun arasına geçebilir arkadaşlar. Tutulmaların yaşanabilmesi için bu gerçekleşebilir. Diğer türlü hiçbir şekilde olmaz arkadaşlar. Bu yüzden ben bu ifadeyi de alamam. Geldik diğer ifadeye. Güneş tutulmasının modellenebilmesi için el feneri tenis topunun yerine, hemen yapalım. El feneri tenis topunun yerine, yani el fenerini bu tarafa al diyor. Tamam, el fenerini buraya aldım. Tenis topu futbol topunun yerine, tenis topunu buraya aldım. Futbol topu ise el fenerinin yerine, yani şuraya koy diyor. Ay nerede? Ay burada, dünya burada, güneş nerede? Güneş de burada arkadaşlar. Şimdi baktığın zaman bu modelde güneş tutulması mı gerçekleşiyor, ay tutulması mı gerçekleşiyor? Değerli arkadaşlar, bu modelde ay ile güneş arasına dünya girdiğinde ay tutulması gerçekleşiyordu. O yüzden güneş tutulması gerçekleşmez. Bu ifadem de yanlış olacak. Ay tutulmasının modellenebilmesi için demiş. Futbol topu el fenerinin yerine. Futbol topunu buraya aldım. Tamam. El feneri tenis topunun yerine. El fenerini buraya aldım yine. Tenis topu futbol topunun yerine. Tenis topunu da buraya al diyor. Şimdi arkadaşlar böyle bir durumda ne gerçekleşebilir? Böyle bir durumda ay tutulması gerçekleşebilir arkadaşlar. Çünkü dünya yani futbol topu neyi engellemiş? Güneş ışınlarının aya düşmesini engellemiş arkadaşlar. Bu sebeple ne oluyor? Bu sebeple ay tutulması gerçekleşebilir.
Arkadaşlar bu ifadeler biraz karmaşıktır. Burada birazcık hem akıl yürütme hem de Türkçeyi iyi kavramanız, okuduğunuzu anlamanız gerekiyor. Dikkatle ölçen ifadelerdir arkadaşlar. Bunlar üst düzey sorularda veya orta düzey üstü sorularda karşınıza çıkabilir. Geldim diğer soruya. Modellemelerin doğru olabilmesi için el feneri ışık verir konumda olmalıdır. Kesinlikle doğru arkadaşlar. El feneri ışık verir konumda olmazsa zaten güneş görevi görmez. Bu yüzden bu ifadem de doğru. Yukarıdaki cisimlerin konumuna göre ay veya güneş tutulması modellenemez. Yukarıdaki cisimlerin konumuna göre, yani şimdi bu konuma bak, bu konuma bak, bu konuma baktığında ne ay tutulması gözlemlenebiliyor ne de güneş tutulması gözlemleniyor. Bunların en fazla neyini değiştirmen gerekiyor? Yerini değiştirmen gerekiyor. Tenis topunu ya futbol topuyla el feneri arasına koyacaksın ya da futbol topunun arkasına koyacaksın. O yüzden bu ifadem de doğru olacak. Evet arkadaşlar, güneş ve ay tutulmaları ile ilgili soru çözümlerini bitirdik. Çok güzel soru çözdük, öğrendiklerimizi pekiştirdik, harika bir şekilde pekiştirdik. Sınavdan da 100 alacağız inşallah. Bu adımlarla ilerliyoruz. Şimdi yeniden hatırlatıyorum. Bu çalışma kağıdını açıklama bölümünden ulaşabilirsin. Ayrıca ay ve güneş tutulmaları konu anlatımının videosunu izlemediysen yukarıya yeniden link bırakıyorum. Bu videoyu mutlaka izle. Aynı zamanda güneş ve ay tutulmasını metin olarak öğrenmek istiyorsan yine dnzhoca.com sitesinde yazılı olarak konu anlatımı var. Yine bunu açıklama bölümüne bırakıyorum. Buradan ulaşabilirsin. Videoyu beğendiysen beğen butonuna tıklamayı unutma. Aynı zamanda kanala abone değilsen abone ol ve bildirimleri aç. Diğer konu anlatımları da gelecek. Bu yıl sınavdan hepimiz 100 alacağız arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Çok da lafı uzatmadan kendinize iyi bakıyorsunuz, bilimle kalıyorsunuz. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar.